kırk yaşından sonra kolajen sentezleyen fibroblast yani kök hücrelerimiz yavaşlamaya başlar. Ancak hala aktiviteleri mevcuttur. Bu sebeple bu yaş grubunda cihaz bazlı gençleştirme uygulamaları çok değerlidir. Radyofrekans ya da lazer ile kolajen stimülasyonu, kolajen uyarısı yapan gençlik tedavileri en başta tercih ettiğim tedaviler. Bununla beraber kolajen azalmaya başladığı için gençlik aşıları, kolajen enjeksiyonu ile cilt altındaki kolajen sentezine destek olarak miktarı arttırabiliriz. Ve bu yaş grubunda en önemli tedavilerden biri de kök hücre tedavileri. Bu yaşta yapacağımız kök hücre tedavileri ileriye yatırım olacak ve aynı zamanda en verimli faydalanabileceğimiz yaş dönemidir kırklı yaşlar egzozom ve kök hücre tedavilerinde.